Birkaç tane daha anlatacağım şey var. Daha sonra yeni bir konuya <clears throat> yani canlıların ortak özelliklerine geçiş yapacağım. Bir önceki konumuzda arkadaşlar iki tane başlığı incelemiştik. En son S ve J büyüme eğrilerine bakmıştık. Üçüncüsü de arkadaşlar popülasyonda yaş dağılımına bakacağız arkadaşlar. Burada da e, genç, ergin ve yaşlı bireylerin arkadaşlar görülme grafikleri var. Bu şekilde. Mesela genç dediklerimiz üreme öncesi dönem, e, ergin dediklerimiz üreme dönemi ve yaşlı dediklerimiz de üreme sonrası dönem olarak karşımıza çıkıyor. Bunu zaten hepimiz biliyoruz arkadaşlar. E, bu genç, ergin ve yaşlı gruplarını sınıflandırdığımız zaman karşımıza çıkan bu grafik tablolarına göre e, şeylerin, popülasyonun büyüme yönünde mi, gerileme yönünde mi olduğunu e, rahat bir şekilde konuşabiliyoruz arkadaşlar. Mesela burada şöyle bir e, bir, iki, üç şeklinde gösterelim. Birinci grafiğe baktığımız zaman arkadaşlar genç olan yaş grubu, tabii şuradan da anlayabilirsiniz arkadaşlar. Genç olan grup daha çok geniş bir alanı aldığından dolayı mesela şurayı düşüneceksiniz. E, ve şuraya bakalım. Burası arkadaşlar yine ergin grup. Burası da tabii ki yaşlı grup olarak karşımıza çıkacak. E, gençlik ve ergin olanlar yaşlılardan daha çok olduğu zaman biz buna ne deriz arkadaşlar? Büyüyen bir popülasyon olarak adlandırırız. E, <clears throat> İkinci şekle bakalım arkadaşlar. Şurada bir denge olduğunu görüyoruz. Erginlerle gençler hemen hemen eşitler diyelim sayıcı arkadaşlar. Ve bu da tabii ki dengeli olduğu için dengeli popülasyon diyeceğiz. Üçüncü şekle baktığımız zaman ise genç popülasyon daha az kalmış ve yukarıya doğru gittikçe yaşlılık artmaya başlıyor arkadaşlar. Daha sonra bu yaşlılığın artmasıyla beraber tabii ki üreme döneminin sonrasına kaldığından dolayı, dolayı gerileyen popülasyon olarak karşımıza çıkıyor. Ee, yine X, Y, Z ile gösterdiğimiz şeyde de arkadaşlar bu şekilde net gösterebiliriz. Aynı e, şekiller denk gelebilir. Yani burada bu bir ile bu bir aynıdır. <clears throat> iki ile iki, bu gösterimler arkadaşlar birbirinin aynıdır arkadaşlar. Ters piramit olarak da karşımıza çıkabilir. Yine şu gerileyen popülasyon olarak da Z ile aynısı olacak, karşımıza çıkacak arkadaşlar. Bunlar bu şekilde kalsın. Ee, biz bu şekilde grafik yöntemleriyle arkadaşlar ülkelerin de mesela insan popülasyonu üzerinde ülkelerin de e, insanları yaşlanmaya mı gidiyor, dengeli mi, genç mi buna bakacağız. Normalde aslında şurada bir anlatım yapayım. Biz e, yakın zamanlara kadar arkadaşlar büyüyen bir popülasyonduk. Yani bizim genç potansiyelimiz çok çok yüksekti. Artık gitgide e, kadının iş hayatına girmesiyle ve okuma seviyesinin artmasıyla çocuk yapma sayısının dört beşten bire ya da hiçe düşmesiyle arkadaşlar dengeli bir popülasyon, yani gitgide yaşlanmaya doğru gidiyoruz.
Gerileyen popülasyonu örnek olarak arkadaşlar Avrupa ülkelerine verebiliriz. Almanya gibi, İngiltere gibi, Fransa gibi. Bunlarda yaşlı popülasyon çok fazla. Japonya gibi arkadaşlar, Çin gibi. Bunlarda yaşlı pota- potansiyel çok çok fazla. Gitgide e, potansiyelleri, üreme çalışmaları e, ve desteklemeleri de ülke tarafından ortaya konuluyor arkadaşlar. Bu da onların bir politikası. Çünkü çocuk sayısı kadar para teşviği falan bu şekilde teşvik etmeye çalışıyorlar. Çünkü bundan on yıl sonra, yirmi yıl sonrasını bugünden düşünmek zorunda her ülke. Çünkü sen bir on yıl, yirmi yıl sonra fabrikalarında çalıştıracak işçi bulamayacaksın, genç bulamayacaksın. Bunun yanı sıra yaşlıların hastane ihtiyaçları, ilaç ihtiyaçları, emeklilik paraları ya da giderleri, bu şekilde de bir gider tablosu var. Tabii ki şu anda e, virüsten dolayı arkadaşlar bütün dengeler neredeyse değişti. Yaşlı popülasyon daha çok hızlı bir şekilde ölmeye başlıyor. Biliyorsunuz akciğer rahatsızlığı olanlar ve kronik hastalığı olanlar daha ölümle yüz yüze. Dördüncüsüne bakalım arkadaşlar. Popülasyonların dağılımlarına bakacağız arkadaşlar. Bir popülasyonun bireylerinin arkadaşlar yaşama alanı içerisindeki yerleşme birimi olarak karşımıza çıkıyor popülasyon dağılımı. Bunun üç şekilde arkadaşlar karşılığı var. Birincisi düzenli dağılım arkadaşlar. Düzenli dağılımda homojen çevre koşulları var. Yani eşit çevre koşulları var arkadaşlar. Hayvanlarda alan savunması veya agresif sosyal etkileşim sonucu ortaya çıkabilir. Normalde böyle bir sığır sürüsünün normal bir e, alana yayılmış olduğunu düşünün. Bu şekilde düzenli dağılır. Popülasyon tek bireyler topluluğu. İkincisinde kümeli dağılım arkadaşlar. Heterojen yani değişken çevre koşulları var. Rekabet oldukça yoğun. E, mesela diyelim ki bir e, yine sığır sürüsü var arkadaşlar ve belli bölgelerde aslan olduğu zaman ne yapacak hayvanlar? Birbiri içerisinde kümelenme yapacak. Bu tabi örnek veriyorum yani. Bu şekilde kümeli dağılım karşımıza çıkıyor. Üçüncüsünde de rastgele dağılım arkadaşlar. Bu da normal bir dağılım arkadaşlar. Karşılıklı bir etkileşim yoktur ve canlı kendi için en etkili ortamı bulur arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi e, bunlara tabii ki daha detaylı bakacağız arkadaşlar. Düzenli dağılımdan bahsettik ama ilk önce kümeli dağılımı anlatacağız. En yaygın dağılım modeli kümeli dağılım. Bireyler beslenmek ya da avcılarından korunmak amaçlı gruplaşabilirler arkadaşlar. Mantarlar mesela besinin bol olduğu yerde bulunurlar. Daha iyi heterotrof oldukları için hazır besini buldukları yere gidip kümelenebilirler. Kurtlar daha kolay avlanmak için gruplaşırlar. Bunu da biliyoruz arkadaşlar. Afrika mandaları ya da kuşlar ya da küçük balıklar savunma amacıyla gruplanabilir arkadaşlar. Burada mesela gördüğünüz gibi balık sürüsü var arkadaşlar. Bir de deniz yıldızlarının da belli bir yerde kümelendiğini görüyoruz. Düzenli dağılım arkadaşlar Alan savunması, besin, çiftleşme rekabeti gibi bireylerin birbirlerini doğrudan etkilediği durumlarda görülüyor. Ve aralarında tabii ki etkileşim çok fazla olacak arkadaşlar. Kümeliye göre çok daha nadir görülüyor arkadaşlar. Bu mesela ormanlardaki ağaçların belli bir düzende arkadaşlar e, olması, düzenli dağılıma ya da kral penguenlerin çiftleşme e, döneminde de normal yavru bakım döneminde de kümeli bir şekilde dağılması da bu şekilde arkadaşlar. Hepsi birbirine bir sosyal mesafede duruyorlar ve bu şekilde arkadaşlar e, alanlarını savunuyorlar. Ve son olarak da rastgele dağılıma bakacağız arkadaşlar. Bireylerdeki dağılımlara karşılaşıp karşılıklı bir etkileşimi yok arkadaşlar bunların. Diğerlerinde vardı. Doğada çok yaygın görülüyor. Fakat popülasyonlarda genellikle kümeli dağılıma bir eğilim var arkadaşlar. Kümeli dağılım çok daha yaygın görülüyor. Rastgele dağılım için neyi söyleyebiliriz? Mesela kara hindiba ve e, Brun, Brunsviga adında bitkilerimiz var arkadaşlar. Bunların tohumları rüzgarla rastgele taşınıyor ve çimleniyor. Mesela bu kara hindiba bitkisi şu arkadaşlar. Normalde bu e, papatya gibi görünüyor. Ancak şuradakileri düşünmüyorsunuz bu arada. E, kara hindiba bitkisi bir zaman sonra şöyle tomurcuk olarak toplanıyor. Daha sonra böyle pamukçuk haline geliyor. Rüzgar estiği zaman da o her bir tüyün ucunda bir tane tohum var arkadaşlar. Bununla e, rüzgarla ne kadar taşınabiliyorsa kilometrelerce öteye de gidebilir. O bölgeye de yayılabilir arkadaşlar. Bu şekilde tohumlarını ne yapıyor? E, yaygınlaştırabiliyor arkadaşlar. Bu şekilde yapıyor. Yine burada arkadaşlar kara hindibanın bakın nasıl güzel yayıldığını görebiliyorsunuz şekilde. Yine Bursing, Bursingviga Vigia şey bitkisi de bu arkadaşlar. Bu şekilde yayılım görülüyor ve gösterdiğimiz gibi arkadaşlar anlatımımız bu şekilde. Şimdi buraya kadarlık kısımda arkadaşlar komünite ekolojisi bitmiş oldu ve yeni bir konuya geçeceğiz. Asıl bizim konumuz burası, canlıların ortak özellikleri. Ee, biz bu konuyla ilgili şöyle diyeceğiz. Şimdi biliyorsunuz ki canlılar arkadaşlar tek hücrelilerden çok hücrelilere e, birçok canlı grubu var. İlkel olan prokaryotlardan gelişmiş olan ökaryotlara kadar çok fazla canlı grubumuz var. Tür çeşitliliği müthiş derecede fazla arkadaşlar. Bunların içerisinde gözle görülen ya da görülmeyen mikroskobik ya da makroskobik bütün canlılar var. Zaten resimlerde de görüyorsunuz bakterisinden. Mesela bakın şurada göstereyim. Mesela şurada bir bakteri örneği var. Ya da işte gördüğünüz işte burada bir fil var. Burada bir yunus var falan.
Bunların hepsinin bir ortak özelliği var arkadaşlar. Ortak özellikleri için başlayalım bakmaya. Canlıların ortak özellikleri şunlar. Hücresel yapılarına bakacağız arkadaşlar. Bütün canlılarda hücre var. İster tek ister çok hücreli olsun. Hepsinde var. Beslenme, solunum, metabolizma, iç denge dediğimiz homeostazi, boşaltım, uyarılara karşı etki tepki, işte hareket, uyum yani adaptasyon, üreme, büyüme, gelişme, organizasyon. Bunlar arkadaşlar hepsi canlılarda ortak. Bir de bazı moleküller var ortak bulunan. Biz bunu ortak moleküller bulunur diye anlattım bu kutucuk içerisinde. Ve bu ortak moleküllerle de arkadaşlar e, önemlidir arkadaşlar. Sorularda size karşına çıkacak. Tabii ki ölüm hepsi için ortak arkadaşlar. Her nefis ölümü tadacaktır dediğimiz bu. Yani her canlı ölümü tadacaktır. Belli bir devir daim yapacak, yaşamını sürdürecek, üreyecek ve ölümü olacak arkadaşlar. Canlıların ortak özelliklerinden bir tanesi de bu. Hiçbirisi ölümsüz değil. Ee, ve ortak moleküllere baktığımız zaman ve tamamına baktığımız zaman şunu söyleyebilirim. Size aşağıdakilerden hangisi canlıların ortak özelliğidir ya da değildir <clears throat> şeklinde bir soru gelmez. Şöyle bir soru gelir. Ee, başka konular içerisinde canlılarda ortak olanlardan yola çıkaraktan şıkları eleme şeklinde gelecek. Tabii ki bu tarz soruları çözdükçe anlayacaksınız. Evet, ilk ile başlayalım arkadaşlar. Hücresel yapı. Diyoruz ki canlıların işlevsel en küçük birimine hücre denir. Maddenin en küçük yapı taşı nedir dersem atom diyeceksiniz. Ama burada işlevsel ve hücre olması, boşuna onları ben öyle renkli ve koyu, e, kalın yazmadım arkadaşlar. Önemli olan yerleri bu şekilde belirtiyoruz. Tüm canlılar hücreden meydana gelmiş arkadaşlar. Hücre veya hücrelerden. Buradan da tek ya da çok hücreli olduğunu anlarsınız arkadaşlar. Bazı canlılar tek hücrelidir. Örneğin bakteriler, arkeler hepsi tek hücreli arkadaşlar. Amip, öglena, paramezyum bunlar da ökaryotik tek hücreler. Aslında bakteriler alemi, arkeler aleminin bütün üyeleri tek hücreli. Amip, öglena, paramezyum bunlar protista yani ökaryotlar grubunun tek hücreli örnekleri arkadaşlar. Sakın ökaryotlar çok hücreli gibi algılamayın. Bunları iyi bilmemiz gerekecek. Bazı canlılar tabii ki çok hücreli. Bütün gözle görülen hayvanları, bitkileri, mantarları falan bunları sayabilirsiniz. E, tavşan, kedi, köpek, at, karınca en bilinenleri yazdım. Çok fazla detaylı kalmanıza gerek yok. Hücre yapısına göre arkadaşlar iki gruba ayırıyoruz o zaman. Birincisi prokaryot, diğeri de ökaryot hücre. Pro Latince'de ilkel ya da öncül demek. Karyot çekirdek demek arkadaşlar. Hemen bunu notunu alalım şöyle. Pro ilkel demek. Karyot çekirdek demek.
Aslında biz sadece çekirdeği de baz alabiliriz. Çekirdeği olmayanlar prokaryot, olanlar ökaryot. Latince'de ö kelimesi gerçek demek. Tabi bu Türkçe okunuşu. Normalde bunun yazılışı E U şeklindedir. Bu Ö şeklinde okunur. Mesela ökarya. Ökarya şeklinde okuruz arkadaşlar. Ama deriz ki burada Ö dediğimiz şu E U, yani gerçek çekirdekliler anlamına gelir. Tabii ki burada burayı temizleyeyim arkadaşlar. Burada zarlı organel, zarsız organel muhabbeti de var. Hücre konusunda bunları göreceğiz arkadaşlar. üç gruba ayıracağız. Zarsız olan organeller ribozom ve sentrozom. Ee, tek zarlı olanlar var. Bir de çift zarlı olanlar var. Mesela mitokondri, kloroplast, çekirdek, bunlar çift zarlı. Bunların haricinde kalan hepsi tek zarlı. O yüzden diyoruz ki çekirdek ve zarlı organeli olmayan prokaryot. Hemen burada bir soru gelecek. Hocam peki zarsız olan organel olabilir mi? Evet arkadaşlar, zarsız dediğimiz ribozom bütün canlılarda var. Çünkü ribozomun e, görevi protein sentezlemek ve protein zaten herkeste ortak. İşte o diğer ortak hücreler e, birimler içerisinde ribozomu da alacağım. Çekirdek de var. Normal organeller de var. Tam bir organel yapısı var arkadaşlar. Ökaryotlar için söyledim bunu da. Şimdi prokaryot ve ökaryotlar arkadaşlar, bakteriler ve arkeler olarak prokaryotları, protista, bitki, mantar, hayvan olarak da ökaryotları ayıracağım. Burada e, şunu bir kere daha söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle yapalım. E, şunun içerisinden tek hücreli olanlar olabilir. Şunun içerisinde de tek hücreliler olabilir. Yani diğer bitki ve hayvanlarda yok kesinlikle. Bunların hepsi tek hücreli. Dolayısıyla tek hücreli, çok hücreli olarak ayırmıyorsunuz arkadaşlar. Prokaryot, ökaryot olarak ayırıyorsunuz. Notumuzun birincisine bakalım. Virüsler hücresel olmayan yapılar arkadaşlar. Bir kere daha söyleyelim. Bunlar arkadaşlar sınıflandırmada yer almaz. Çünkü bunlar canlı değil. Bunlar zorunlu hücre içi paraziti diye adlandırılır. Yani bir canlı hücre varsa ancak onun içinde üreyebilir. Canlı da değildir, cansız da değildir. Canlıların bu ortak özelliklerinden bazılarını, dört tanesini barındırıyorlar. Ancak bunlar bile e, amaları var. Yani işte e, hücresel bir yapısı yok. Ürer ama hücre içerisinde ürer. Nükleik asiti var ama ya sadece D N A ya sadece R N A'sı var gibi amaları var arkadaşlar. Bunlara da tabii ki değineceğiz. Not ikimize bakalım arkadaşlar. Tek hücreler Bakteriler ve arkebakteriler, öglena, amip, amip, paramezyum, bazı alg grupları. Bu arada bu e, alg dediğimiz grup da arkadaşlar yine protistan içinde yer aldığını e, ilerleyen derslerimizde göreceğiz sınıflandırmada. Cıvık mantarlar kesinlikle gerçek mantarlarla alakası yok. Yine cıvık mantarlar da protista aleminde, bu çok önemlidir arkadaşlar. Ama bira mayası dediğim zaman işte bu arkadaşlar bizim gerçek e, mantarlar alemine ait olduğunu bileceğiz. Yani bu bilgiler çok çok önemli bizim için. Aksi takdirde bocalarsınız ve çok hata yaparsınız. Ona göre notlarınızı alın. Çok hücrelilere baktığımız zaman bazı algler yine protistalardan, protist de diyebilirsiniz, protista da diyebilirsiniz. Mantarların büyük bir çoğunluğu sadece maya mantarı tek hücreli, diğerleri çok hücreli. E, bitkiler, hayvanlar bunlar çok hücreli örnekler. O yüzden bunu vermem gerekli arkadaşlar. Evet, beslenmeye de bahsedelim. Beslenmeyi de anlatalım. Daha sonra konumuzu toparlayalım. Tüm canlılar enerji üretmesi için arkadaşlar büyümesi, gelişmesi ve onarım için neye ihtiyacı var? Enerjiye ihtiyacı var. Enerjiyi nereden elde edecek? Besinlerden elde edecek. İster bu besini kendi sentezlesin, ister dışarıdan hazır alsın. Sonuçta besin bizim için olmazsa olmaz. Çünkü enerji için gerekli arkadaşlar. Enerji için gerekli. Bu bu şekilde. O yüzden beslenmek herkesle ortak. Beslenme şekillerine göre ya ototrof beslenir, otomatik kendi sentezleyenler, ya da heterotrof beslenir. Bu da hazırcı beslenenler. Bazıları ise her ikisini de gösterebiliyor. İki tane örneğim var zaten bundan. Bakalım arkadaşlar, ototrof dediğimiz üreticilerdir. Kendi beslek deriz biz bunlara. Kendi besinlerini kendileri üretirler. Ya fotosentez yoluyla ya kemosentez yoluyla. Fotosentez yapıyorsa foto ototrof, kemosentez yapıyorsa kemo ototrof olarak adlandırılacak arkadaşlar. Heterotroflar ise tüketiciler arkadaşlar. Bunlar, biz de bu gruba giriyoruz. Hazırcılar arkadaşlar. Besini dışarıdan hazır almak zorunda olanlar. Etçil, otçul, hepçil. Biz hepçil grubundayız. Parazitler, saprofit olarak beslenenler hepsi bu şekilde. Üçüncü şekildekiler ise dediğimiz arkadaşlar şu. Tamam. Şimdi ben oraya hem otçul hem heterotrof hem ototrof diye uzun uzun yazmak istemedim. Üçüncü şekildekiler ise her ikisini de yapabiliyor. İki örneğimiz var. Birisi Öglena. Bu e, protistalar alemindeki öglenamız. Bir de böcekçil bitkilerimiz arkadaşlar. Bunun nasıl olduğuna bir bakalım. Koymuş muyuz? Yok, koymamışız. O zaman anlataraktan geçeceğim. Öglena fotosentez yapar arkadaşlar ışıkta. Ancak ışık yoksa, gece ise ya da karanlık bir ortamda kaldıysa su içerisinde yaşayan başka e, besinleri a, e, de, cilt yol şey, Hücre zarı yoluyla alaraktan hazır beslenir. Yani hem oto, fotoototrof hem de hazırcı arkadaşlar heterotrof beslenir. Böcekçil bitkiler ise normal bir bitki fotosentez yapabiliyor. Ancak toprağında azot olmadığı için böcek yakalayabiliyor. E, böceği yakalaması demek hazır besini dışarıdan alması demek. Bu da yine üçüncü gruba örnek olarak karşımıza çıkıyor ve bu şekilde örnek verebiliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde solunumdan devam ederiz arkadaşlar. Buraya kadarlık yerde şunu söylemek istiyorum. Toparlayalım artık. Komünite ekolojisiyle ilgili sorularınızı ve e, testlerinizi kitabınızdan ve soru bankanızdan bitiriyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra T Y T kitaplarınızdan ilk konuyla ilgili yavaş yavaş tekrarlarınıza başlayın. Bu konuyu tamamlamam kolay olacak. Kısa çünkü. Daha sonra da arkadaşlar e, bunlarla ilgili çalışmalarınızı anlatacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize başarılı çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.